Ondan sonra taştım baktım. Ben yok, ondan sonra dere gitti.
Nereye gitti?
Annem de var. Şeyden dere gitti. Ondan sonra anne, anneme de dokundum. Anne dedim. Ondan sonra yine saklandım. Taştım.
Sen mi saklandın?
Evet.
Nereye saklandı?
Ee, şey var ya, beni, beni odama saklanmıştım.
Senin kendi odana mı saklandı?
Evet.
Sen Tuz Gölü'ne geldin mi daha önce?
Yok.
Emin misin?
Evet.
Ayağını sokmadın mı gelip burada tuzların içerisine?
Yok.
Hatırlamıyor musun?
Hayır, sokmadı.
Çocukken, çocukken geldiğini hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun?
Evet.
Nasıldı böyle? Güzel miydi?
Bir daha gidelim mi oraya?
Bir daha mı gidelim? Ama şimdi gidemeyiz bugün ya. Daha sonra gideriz.
Tamam, akşam.
Dönüşte gideriz. Bak dönüşte gideriz. Döneceğiz ya Adana'ya.
Akşam diyor.
Adana'ya dönerken gideriz. Olur mu?
Olur.
Tamam. Evet. Başka ne anlatacaksın çocukluğunu? Anlat bakayım. Şu an çocukluğundan başka ne anlatacaksın?
Ondan sonra
He.
biraz daha büyüdüm ben. Biraz daha büyüdüm, biraz daha büyüdüm.
He.
Bebekken büyük abi oldum.
Hı.
Ondan sonra yine kocaman bebeğe dönüştüm.
Kocaman bebeğe mi dönüştün?
Evet.
Ya nasıl bir şeymiş bu böyle ya?
Ondan sonra yere vurdum, vurdum, yer kırıldı.
Yer kırıldı.
Ondan sonra, ondan sonra, ondan, ondan sonra Hulk oldum.
Oo. Otur ama, otur ama. Kolumu da, kolumu da. Hı. Ne oldu? Hulk, Hulk mu oldun?
Ondan sonra Hulk, evet.
Hadi ya.
Ondan sonra yere pat diye kırıldı.
Ayşe yapma. Yapma Ayşe. Yapma Ayşe.
<laughs>
Yere vurunca yer mi kırıldı?
Evet, pat diye kırıldı.
Kolumu bırak oğlum.
Ondan sonra bir tane
Koluma dokunma Sarp.
Niye?
İşte araba kullanıyorum.
Ondan sonra bir tane araba o boşluğa düştü.
Hı. Hı. O kırı, kırıldığın boşluğa mı düştü?
Evet, ondan sonra
E tutup kurtaraydın o arabayı.
ondan sonra ayağımı durdurdum onu.
Hı. Neyi durdurdun? Arabayı mı?
Evet, ayağımı durdurdum.
Düş, düşmesini mi engelledin?
Evet.
Harikasın.
Çak.
İşte gerçek kahraman.
Ondan sonra
Heh.
insan da ben teşekkür ettim. Ben de oradan gittim.
Bu hikaye de bitti.
Ondan sonra de, dere daldım, dere daldım.
Ha, bitmedi mi?
Geri tamir ettim, geri tamir ettim.
He.
Tamam mı? Ondan sonra çimento döktü, çimento kurudu, arabalar düştü.
Ha, sen mi tamir ettin orayı?
Evet. Ondan sonra gittim.
Ya diyorum bu, bet, bu çimentoyu, betonu kim dökmüş diyor.